Bir gün biri çıkıyor karşına ve seni dünyanın en değerli insanıymış gibi hissettiriyor. Sarıyor, sarmalıyor, saçlarını okşuyor belki. Başını omzuna koyup huzur buluyorsun. O an dünyanın merkezi benim diyorsun. O kadar değerli hissediyorsun kendini. Bir zamanlar ne kadar sevilmediysen bütün hepsinin acısını çıkartırcasına seviliyorsun. Alışıyorsun buna içten içe. Sanki senin bir parçan oluyor o. Ne bileyim, sanki onsuz eksik gibi hissediyorsun. Onsuz yarım kalacak gibi olursun. Şey olur hani, dünyanın merkezi benim dedirtir ya o sana, senin dünyanın merkezi de o olur. Körü körüne bağlanırsın hesapsızca. Görünmeyen bir çift kanat hediye eder sana. Sonra bir fırtına kopar. O görünmeyen kanatların kırılır. Baş aşağı olup betona çakılırsın. Yaralanırsın ama kanın akmaz. Ölmüyorsun ama ölmeyi dilersin. Sürünürsün bir zaman, ne sesin ne soluğun çıkmaz. Duyuramazsın sesini ona, hissetmez seni. Gözleri sana kör, kulakları sana sağır olur.